Selamlar sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Merkür Retrosu başlıyor. Sosyal çevrenizde ve arkadaşlık ilişkilerinizde bazı eski meseleler gündeme geliyor demek oluyor bu. Ve aynı zamanda Venüs de Başak Burcu'na geçişiyle birlikte yine sosyal çevrenizde daha yeni böyle keyifli gelişmelerin kapısını açıyor. Şimdi bunlarla beraber haftanın enerjileri size neler getirecek? Bunların detayına bakalım hadi gelin. Öncelikle Venüs'ün Başak Burcu'na geçişiyle başlayalım. Bu geçişle beraber sosyal çevren ve arkadaşlık ilişkilerin aslında aydınlanıyor. Buraya doğru enerjin kayıyor. Bunlarla alakalı belki de bir şeyler yapmak artık seni daha keyifli hissettirecek diyebiliriz. Arkadaşlıkların değerini anlamak, belki bazılarını yeniden değerlendirmek, belki böyle gruplar içerisinde grup aktivitelerine katılmak, yeni insanlarla tanışmak için güzel fırsatlar yakalayabilirsin. Romantik anlamda da sosyal çevrende yeni bir kişiyle tanışma olasılığın da yüksek. Bunu da bu açıdan da değerlendirebilirsin. Eğer sosyal çevrende böyle bir şey varsa buna da bir göz atabilirsin. Venüs'ün aslında Başak Burcu'na geçişi seni sosyal çevrenden etkileyecek. Merkür Retrosu'ysa eski arkadaşlar, eski projeler, uzun zamandır görüşmediğin insanlarla yeniden karşılaşmanı sağlayabilir. Geçmişte yarım kalan sohbetler, çözüme kavuşmamış meselelerin varsa bunlar gündeme gelebilir. Belki eski bir arkadaşınla bir konuyu tam halledemedin, kapatamadın. Bunu kapatmak için bir fırsat çıkabilir karşına. Retro dönemler böyle genellikle içe dönüş ve geçmişle yüzleşme zamanları. O yüzden bunu geçmişi yeniden değerlendirmek için bir fırsat olarak görüp geçmişteki konuları kapatmak için kullanabilirsin. Güneş ve Jüpiter arasında 60'lık bir açı olacak. Bu hafta kariyer ve finansal konularda bu seni oldukça destekleyici bir açı olacak. İş hayatında parlayabilirsin, kendini gösterebilirsin. Bunlar için aslında mükemmel bir hafta. Yeni projeler, sorumluluklar üstlenip otorite figürlerinden de destek görebileceğin bir hafta olacak. Ayrıca bu açı seni finansal anlamda da olumlu gelişmelerin habercisi olduğunu gösteriyor. Belki bir zam alabilirsin, yatırım planlıyorsan bununla alakalı şans senin yanında olabilir. Merkür ve Venüs ikisi de Başak Burcu'ndayken ve Merkür Retro'dayken bir kavuşum gerçekleştirecekler. Sosyalleşme, iletişim ve işbirlikleri konusunda bu seni destekleyici bir açı olacak. Eski dostluklarla bir araya gelebilirsin. Yeni işbirlikleri kurmak için planlar yapabilirsin. Topluluklar önünde öne çıkmak için de güzel bir zaman olacak senin için. Bu senin için daha çok böyle yaratıcı projelerde de ilham perinin ve sanatsal bir işle uğraşıyorsan bunlarla alakalı da kendini iyi hissettiğin süreçlerin habercisi olabilir. Yazmak, çizmek, sanatsal işler yapmak bu dönemde sana iyi gelebilir. Şimdi ayın hareketleriyle beraber bu haftaya etkisi nasıl olacak bunlara bakalım istiyorum. Haftaya Ay Aslan Burcu'nda başlıyoruz. Bu senin kariyer ve toplumsal statü konularını ön plana çıkarıyor. İş yerinde toplumsal konumunla ilgili konularda gelişmeler yaşayabilirsin. Kendini ifade etmek ve göstermek için güzel bir zaman. Salı günü ise Ay Başak Burcu'na geçiyor. Sosyal hayatın canlanıyor burada. Arkadaş gruplarına vakit geçirmek, yeni insanlarla tanışmak için güzel bir zaman. Ayrıca gelecekle ilgili planlar, projeler, hedefler gibi konularına da odaklanabilirsin.
Bu hafta bunlar için gayet uygun zamanlar senin için. Sadece dikkat etmen gereken şey Merkür Retro'da olduğu için yeni bir şeylere, ilk defa başlayacağım bir şeylere başlarken birkaç kez düşünmek olsun. Cuma günü ise Ay artık Terazi burcuna geçiyor. Bu da böyle içsel huzur ve denge arayışını oldukça tetikleyen bir durum olacak. Kendine dönmek, meditasyon yapmak, doğada vakit geçirmek, kendinle ilişkini düzenlemek için güzel bir zaman. Ve hafta sonu, yani pazar gününe geçtiğimizde Ay artık Akrep burcuna geçiyor. Bu da haftayı aslında senin kendi enerjinle kapatmanı sağlıyor. Enerjin yükselebilir, kendini çok daha güçlü ve kararlı hissedebilirsin. İçsel gücün, sezgilerin, rüyaların böyle daha ön plana çıkabilir. Bu dönemde böyle önemli kararlar almak, kendinle alakalı belki de bir şeyleri yerine oturtmak için güzel bir zaman olabilir. Sevgili Akrep, bu hafta sosyal hayatın ön planda, iç dünyanla sosyal hayatın arasında güzel bir denge kurabileceğin, kariyer ve finansal anlamda da olumlu gelişmeler yaşayabileceğin bir hafta olarak görünüyor. O yüzden içsel sesine güvenerek ilerlemeyi unutma lütfen. Eğer astroloji ile ilgili çok daha fazla bilgiye ulaşmak isterseniz Instagram hesabıma beklerim. Didem Tekkan ismiyle bulabilirsiniz. Orada her sabah günlük burç yorumlarını paylaşıyorum. Böylece gününüzü nasıl geçirmeniz gerektiğine dair küçük ipuçları bulabiliyorsunuz. Akşamları ise gökyüzünde neler olup bittiğine dair, neler olabileceğine dair, gezegenlerin hangi burçta, hangi enerjiler olacak, bunların hepsini detaylıca anlatıyorum ve böylelikle de ertesi gününüzü planlamış oluyorsunuz. Ayrıca haftalık burç yorumları ve özel böyle astrolojik olaylarla alakalı içerikler de her zaman paylaşıyorum. Astrolojiyi seven herkesin hoşuna gidebileceğini ve sizler için böyle iyi şeyler bulabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden sizi Instagram hesabıma da bekliyorum. Ayrıca benden danışmanlık almak isterseniz yine bana Instagram üzerinden yazabilirsiniz. Yine Instagram üzerinde Shopier linkim var. Orada danışmanlık çeşitlerini ve fiyatlarını da görebilirsiniz. Şimdi her hafta olduğu gibi bu haftaya özel bir çalışma yaparak birlikte bu enerjilerle uyumlanacağız. Merkür Retrosu bu hafta başlıyor biliyorsunuz. Bu da geçmişle alakalı konuları gözden geçirmek, eski yaraları şifalandırmak için güzel zamanlar. Şimdi o yüzden bununla alakalı beraber bir çalışma yapalım istiyorum. Dileyenlerle beraber hazır olduğunuzda lütfen yerinizi alın, başlayalım. Rahat bir pozisyonda oturun. Dilerseniz uzanabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Bu çalışma boyunca odaklanacağımız konu geçmişi şifalandırmak ve eski enerjileri serbest bırakmak olacak. Birkaç derin nefes alarak başlıyoruz. Nefes alırken temiz ve taze enerjiyi böyle her nefesle içeriye çekin. Nefes verirken eski ve size artık hizmet etmeyen enerjileri serbest bırakın. Bu nefes alışverişini şimdi birkaç kez tekrarlayın. Her nefes alışınızda temiz ve taze enerjiyi içeriye çekerken her nefes verişinizde eski ve size artık hizmet etmeyen enerjiyi serbest bırakın. Şimdi geçmişte sizi üzen, hala etkisini hissettiğiniz bir anıya doğru yolculuk yapacağız.
Bu anının yüzeye çıkmasına izin verin lütfen. Aklınıza gelen ilk anı olabilir bu. Ancak kendinizi bunun içinde kaybolmuş hissetmeyin. Sadece bir gözlemci gibi izleyeceğiz bu anıyı. Bu anıyı gözlemlerken zihninizde bir ışık olduğunu hayal edin. Bu ışık sevgi ve şefkatle dolu bir enerji yayıyor ve bu ışığı o anıya ve o dönemdeki kendinize doğru göndereceksiniz. Şimdi bu ışık orada kalan tüm negatifleri, enerjileri ve acıyı temizliyor ve şifalandırıyor. Bu anıyı zihninizde canlandırmaya başlayın ve zihninizde canlandırırken o ışığı da oraya göndermeye ve onu temizletmeye, şifalandırmaya çalışın. Şimdi derin bir nefes alın ve bu derin nefesle beraber bu ışığın tüm bedeninizde yayıldığını ve tüm bedeninizle beraber sizi şifalandırdığını hissedin. Geçmişten gelen herhangi bir duygu olabilir, bir anı olabilir. Bunun da tamamıyla o ışıkla kaplandığını hayal edin. Ve şimdi bu anıya teşekkür edin. Ondan öğrendiğiniz dersleri kabul edin. Onu serbest bırakmaya hazır olduğunuz zaman zihninizde onu böyle çok güzel bir balon gibi havaya bırakın. Ve siz de peşinden bakarak gökyüzünde onun uzaklaşmasını izleyin. Bu sizin geçmişin sizi tutan bağlarından özgürleşmek için bir sembol olacak. Bunu dilediğiniz her anı için yapabilirsiniz. Geçmişte takılı kaldığınız, artık belki de bağlarından böyle özgürleşmek istediğiniz her anı için önce zihninizde hayal edin, sonra onu ışıkla çerçeveleyin, sonra balon haline geldiği zaman onu iplerinden salarak gökyüzünde uzaklaşıp kaybolmasını izleyin ve ona size öğrettikleri için teşekkür edin. Bu hafta belki de aklınıza geldikçe yapmak isteyeceğiniz veya yapacağınız, belki böyle oturup düşündüğünüzde aklınıza gelen geçmişten gelen konularla alakalı yapmak isteyeceğiniz bir çalışma olabilir bu. O yüzden paylaşmak istedim. Şimdi yavaşça nefesinizi düzenleyin ve kendinize de teşekkür edin lütfen. Yavaşça gözlerinizi açarak geri dönebilirsiniz. Bu hafta boyunca Merkür Retro'nun etkisiyle eskiyi serbest bırakma, yeniye yer açmak için fırsatlarınız olacak. O yüzden bunu değerlendirin. Geçmişi şifalandırmak için güzel zamanlar ve bu sizin gelecekteki yolculuğunuz için de önemli olacak. Bu hafta her an çok daha hafif ve çok daha özgür hissetmenizi diliyorum. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sevgiler, hoşça kalın.